Sen kimsin çocuğum?
Stajyerim hocam.
Ne yapıyorsun lan?
Stajyer hocam, piyano çalıyordum.
Piyanoyu açmamışsın.
Ya çok gürültü olmasın dedim. İnsanlar çalışıyor falan.
Kim aldı seni buraya?
Şey, e, Gülse Hanım, Gül, Gülce, Gülse Hanım aldı.
Ne ne yapabiliyorsun?
Stajyerim. Kedi, kedi çok seviyorum hocam.
Kurgu, kamera, ışık, ses.
Kurgu, kamera, ışık var evde. Var, hepsi var, kurgu var.
Kedi kumu temizleyebilir misin?
Kum, te, kum. Abi Gülşah Yaren şuna bir yardım edin kuma ya. Of.
Gülşah derken? Dilşah ben bu arada.
Ben de Yaren.
Abi tam Dilşah Yaren olarak yardım edin de bir el atın yani ki.
Yalnız bizde kedi kumunu sadece stajyer temizler.
Ha, biz bordroluyuz.
Eyvallah. Ben İzmitliyim.
Bizim çektiğimiz kameralar dünyanın en iyi kameralarından biri olduğu için çok fazla renk tutuyor içinde.
Yaklaşık ne kadar bir sayı verebilir misin?
Çok fazla öyle sayarak sayabileceğimiz şeyler değil. O sayede bizim bu kanaldaki videolarımız bu kadar kaliteli oluyor.
Hangi kanal? Şeyde, ha.
Flu T V.
Orası benim yerim.
Evet, bütün bilgisayarlar doluydu da bir hemen kurguya başlayayım dedim. Yeni stajyerim ben.
Ama bu benim. Okey, kalk sen. Hoş geldin.
Öyle ben işte hoş buldum, staj yapayım dedim.
Kim aldı seni? Benim hiç haberim yok.
Şey, Nazım Hoca ile konuşmuştuk biz. Hocam biraz under mıyız diyorum ama bilemedim.
Çocuğum sana söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum ben ya.
Hocam I S O, asa, asa, asa da olabilir.
Yani kap lens kapağı kapalı. Lens kapağını açmazsan daha o yani daha çok baştayız bize.
Aa. Kurgu yapıyorum işte, kesiyorum, biçiyorum vesaire.
Hangisini kullanıyorsun? Premiere mi, DaVinci mi?
Yani Instagram'da yapıyorum ben zaten bazen.
Ha, tamam.
Evet.
Orada yapıyorsan zaten hep aynısı.
Orada parlaklık, evet.
Bunlar birbirinin aynısı.
Pre Premiere şey gala gibisinden. Premiere der.
Premiere Gala. Gala diye bir kurgu programı yok.
Pro. Premiere Pro.
Evet.
Premiere Pro ha tabii o var.
Hı hı, hı hı.
Şey de öbürü de dediğiniz e, Caravaggio, ha Da Vinci.
DaVinci.
Burada dört renk var. Kırmızı, yeşil, mavi, beyaz.
Çünkü burada gördüğün renkler ana renkler değil.
Sarı ana renk değil mi? Emin misin?
Eminim.
Tamam, senin dediğin gibi olsun. Ya güneş sarı ya mesela.
Çıkarmalı renkler oluyor.
Güneş.
Güneş sarı değil.
Nasıl değil?
Güneş sarı mı?
Ne renk?
Güneş, gün ışığı zaten bambaşka bir renk. Öyle bir renk var.
Sarı da tasvir edilir ya şey.
İlkokulda öyleydi.
Orada da bir uzmanlık var ama ya onu öğreten hocam.
<laughs> Tamam, o size daha fazla pastel boya kullanıp daha fazla pastel boya aldırmak için.
Sarısına.
Bir sponsorlu işimiz var. Onun biraz aciliyeti var. Madem biliyorsun DaVinci'yi, kurguyu biliyorsun. Onu Dilşah'a verelim.
Okey.
Hı hı.
Buradaki yeşille maviden güneş ışığı elde edemez miyim? Hoca dedi ki güneş yapın buraya. Bu şey.
Gün ışığı dediğin şey beyazdır. Beyazın bir tonudur yani.
Sarıya yakın. Dilşah bu sarışın olan.
Evet, o bizim stajyerimiz değil, elemanımız.
Ha, evet. O Bor- Bordo'dan gelmiş sanırım şeyden Fran Fransız.
Hı hı. Bu başka sarışın.
Bordroluyum dedi ya. Bu oralıyım dedi.
O maaş bordrosu olmasın. Ha.
Manş, Manş denizi.
Olabilir.
Nasıl yapacağız abi bunları? Şu, yani şunu gör ya. I S O'ya, A S A'ya bilmem neye falan gelene kadar.
Evet. Ama kapalıyken ayarlasak her ortama göre siyahın içinde bütün renkler var ya. Mesela nereye basma lazım başta?
Bu olmadan böyle nereye basacaksın diye kesin bir şey yok. Önündeki resme bakacaksın.
Niye yeşil koyduk kullanmayacaksak? Avatar'ın sahne arkasını izlemiştim mesela YouTube'dan. Orada hiç ben yeşil perdeli görmedim.
Ha.
Hep
Tabii orada genelde mavi kullanıyorlar. James Cameron kendi kamera yapan adam.
oradan mı para, asıl para kazandığı yer o?
Para kazandığı yer orası değil. Ne yapıyorsunuz abi?
Renk öğreniyoruz hocam.
Tabii ki. Aslında üç tekerlek var ama gene de dört rengi kontrol ediyor.
Üç tekerlek var. İlker Hoca kalır biliyor mu?
Şöyle yapalım o zaman.
Siyah. Öyle değil mi?
Yok değil. Sen bir kalk, kalk gitsene bir ya. Git git. Git. Daha da git.
Burası iyi mi hocam?
Git. Yok yok git daha git.
Bir saniye. Şöyle.
Tamam git.
Netsem, netliği ayarlayın siz.
Tamam net de bayağı kadrajın içindesin zaten şu anda.
Tamam. Şeyle kapı dış, dış kapı.
Harika, çok güzel. E, kedi kumları falan var abi. Onlara bir baksana sana zahmet ya.
Tamam hocam.
Eyvallah, çok sağ olasın canım. Kameraya da dokunma bundan sonra, oldu mu?
Okey tamam. Ya kumluyken dokunmam.
Tamam, ben kayıttan çık.
Elim kumluyken zaten şey yapmam.
Tamam, tamam canım. Hadi bakalım.
Tamam hocam, sağ olun. Ne haber?
İyidir.
Dilşah.
İyi. Gülşah demesen daha iyi olur.
Ne yaptın ekmeği paramparça etmişsin?
<laughs> Kıyılarını alıyorum.
Kıyıları yemiyor musun?
Yok ben yiyeceğim. Lümpen miyim ben?
Ne?
Biliyorsun herhalde. Lümpen ne demek bilirsin herhalde.
Tabii canım, lüm, lüm, lümpeni biliyorum canım. Lümpen, şey lümpen.
İlker Hoca duymasın.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Kim yiyordur bu arada?
Bilmiyorum yani günah de arkandan şey yapabilir yani biraz gözyaşı.
Günah mı? Ağlar mı?
Ya ben, ben yerim.
Veririz.
Stajyer olarak ben yerim kıyıları.
Islatırız kuş.
Depoda bir, bir şeye bir şey yaptılar da ben beceremedim. Sen anlarsın.
Depoda mı?
Depoda bir şey var. Bir, bir şey almamız lazım. İlker Hoca istedi özel olarak.
İyi, ben bunu bir kızartayım o zaman.
Sen at onu, o kızarırken biz ona bir bakalım depoda. Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam. Hadi.
Şimdi tek bir ricam olacak.
Hı.
Kapıya dikkat edelim. Tamam mı? Kediler çıkmasın diye ama kapatmayalım da.
Tamam bu. Tamam okey, ben ben kapıyı tutarım, ben hallederim.
Şimdi tamam.
Sen ya mikrofon ayağı sordu İlker Hoca. Mikrofon görmedim hiç.
Mikrofon ayağı şuralarda oluyor.
Şurada şurada olabilir mi biraz uzakta? O araya bir bak. O da olabilir sanki ya.
Sanki burada değil gibi.
Şu kutuya falan bir bak. Kutuda yanık koktu mu? Alıyor musun?
Aa, ekmek var, ekmek var.
Ben bakayım ona. Tamam sen o şeye baksana.
Evet evet.
Tamam.
Tamam, bakıyorum. Kapatma, kapatma. Salak bu çocuk abi. Yanlış kişiyi aldık.
Sen çıkmak mı istiyorsun? Gel. Gel çıkarayım seni gel.
Kim kaçırdı kediyi ya? Ya kediyi kaçıran gider bilmiyor musunuz bu şirkette?
Sevgili İlker, sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım. Çünkü postalar biraz geç ulaşıyor. Sistemde bir sıkıntı var galiba. Hatta bu mektup sana ulaşana kadar ben özgürlüğe doyup geri dönmeye karar vermiş bile olabilirim. Ama sen çok da ümitlenme. Bana bir oyuncak almış olsaydın, ben de bacaklarına sürtünmüş olsaydım. Ya da son oynaşmamızda ben bir şeyleri devirseydim, sen de aptal oğlum benim diye tüylerimi yolsaydın da konuşmak, yüzleşmek kaçınılmaz olsaydı. Durup dururken seni terk edip bir veda mektubu yazmak zorunda kalmasaydım. Bütün salatalıklardan kaçtığım gibi uzaklaşmasaydım senden de. Ben iyi değilim İlker ve iyi gibi yapmaktan çok yoruldum. Her gün aynı mamayı yemekten, her gün aynı kuma sıçmaktan sıkıldım. Yeni çöpler karıştırıp yeni tatlar bulmak, yeni denizler keşfedip yeni kumsallara işemek istiyorum. Ben köpek değilim İlker. Bana gösterilen sevgiye karşılık verememek yıpratıyor. Ama Teoman'ın ve yakın dostum Akreb'in de dediği gibi, ne yapayım, tabiatım böyle. En sevdiğin aptal herif Avarel.
Berke selam.
Ne haber ya? Çekim bitti değil mi?
Evet bitti ya, öyle otur. Bu arada Dilşah nerede?
Berke! Mal mısın oğlum, açsana.
Şey miydi bu sarışın şey olan?
üç dört gündür yok ortalıkta yani, arıyorum açmıyor. Ben böyle sizi yakın sanıyordum.
Yok ya ben çok ısınamadım ya kıza biraz şeydi.
Hatta geçen gün beraber ekmek mi kızartıyordunuz?
Ekmek.
Aptal çocuk ya. Hey!
Yani haberin yok.
Yok vallahi evet.
Ya bir de kenarlarını keseceğim deyip kesmemiş ya.
Kurgular kaldı ya.
Evet, ben şey yapabilirim bu arada hani eğer şeyse.
Ha ha biz ona bulduk kurgucu. Bayağı profesyonel.
Kim burada mı nerede?
Evet ya, şu an hatta yapıyor kurgu.
Ner- nerede?
Sen ne okuyordun?
Sinema hocam.
Başka bir şey mi denesen var, vakit varken?
Televizyon da var. Sinema.
Ha, o olabilir.
Tele, sinema televizyon.
Podcast falan da yapabilirsin belki.
Sinema televizyon podcast.
Sesin fena değil.
Görüntülü, videolu podcast belki.
Drone'u kırdım biliyorsun değil mi? Kaç para ödedim bugün biliyor musun?
bin üç yüz.
on beş bin dokuz yüz lira ödedim.
Evet.
Nasıl yapacağız o işi?
Birkaç ay çalışabilirim. Ücretsiz drone pilotu olarak çalışabilirim.
Nazım sen ne diyorsun?
Abi üç aydır bu kurguyu yapıyor ya.
üç ayda mı yaptın bunu? Bir daha göster bakayım şunu.
Bir daha açıyorum.
Benim işim var da
Aç.
Ben de
çok acil.
Başa alıyorum.
hocam gidebilir miyim? İşim vardı da.
Bakın ya.
Yok ya şey mal kabule gitmem lazım benim
Şöyle.
Ben de sizle gelecektim.
de kargo kargo bek.
Evet.
Bir de çünkü ekstra versiyonu yaptım X-Large, hani Patreon'a belki koymak istersiniz diye.
Hı, anladım tamam. İyi kolay gelsin abi.
yirmi dokuz, yirmi dokuz dakikalık.
Tamam. Olmuş hocam ya çok şey yapmayın ya çocuğu.
Fena da değil değil mi? Tamam sen gelme artık. Yani bunu yaptın ya, daha gelme sen.
Ha. Okey. E zaten hani
Ha. Biraz şişman mı çıkmışım ya?
ona bakarız. Ratio'yu daraltırız.
Bir daha mı çeksek?
Bir daha yapalım. Ben, ben bu sefer çok iyisini yapacağım. Bu sefer müthiş olacak.
Check, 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 check.